İyi akşamlar. Kripto listesi hareketli bir akşam. Onun için ben de bunu paylaşmak istedim. Evvelki çizimlerdeki bu çizgi, yeni çizimdeki bu çizgi, evvelki çizgi buydu. Bir evvelki yayında gösterdiğim. Bir dakikalıktan bakalım. 45 dakika. XLM. Bir dakika. Ethereum. Bir dakika. Yaylar çok güzel çalışıyor. Yani bu düşüşü bilmiyordum ama olursa bu kadar olabilir demiştik. Yaylar onu göstermişti. Onu çizdik. Buradaki de çok enteresan. Altın 45 dakika. Gördüğünüz gibi bir dakikada da gayet iyi çalışmış. Daha sonra içinde ve üst çizgisinde tutulmuş şu anda canlı yayın. Hani canlı şu andaki fiyatı. Adanın şöyle uzun vadelisi ama çok karaktersiz gibi geliyor bana. O yüzden çok üzerine yorum yapılacak bir şey değil. Zaten çok oynak yani. Altın için evet tam geçmiş bile mi? Bir dakikalıktan bakalım. Optimum 45 dakika. Oh. Güzel toplamış. İşte devam.
Biraz şeydi, yoğundum. Çizgileri daha şey yapamadım ama daha toplu, daha düzgün yayınlar yapmaya çalışacağım. Yaylar iyi çalışıyor ama bende bir eksiklik var. Onları daha doğru şekilde yönlendirmem gerekiyor. Daha anlaşılır sunumlar yapmam gerekiyor. Onun için biraz zamana ihtiyacımız var herhalde. Bu da üst çizgiye kadar vurmuş, sonra yeter. Yorum ve taleplerinizi bekliyorum. Bu daha iyi şey içinde bir takım düşüncelerim var ama şimdilik bu şekilde hiç olmazsa çizgileri toplayalım. Daha sonra bunları daha doğru bir şekilde yansıtmayı deneyeceğim. İyi akşamlar.